Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün KorkuHastanesi iki oynuyoruz. Bunları geç. Evet, HorrorHospital iki yani KorkuHastanesi iki. Hastaneye girme yolunu biliyorum açıkçası. Koşalım bakalım. Anahtarı bulmuştum. Bir şey oldu sanki. Anahtar şurada bir yerdeydi sanki. Allah belanı versin, bu neydi? Burası açılmıyormuş. Bildiğin duvar yıkıldı. Anahtar nerede? Anahtar. Ha, anahtarı buldum sanırım. Şu karşıda parlayan bir şey var. Allah belanı versin. Evet, anahtarı aldık. Şimdi hastaneye gidelim bakalım. Arkamda mı? O zaman hiç önümüze, arkamıza bakmayalım bence. Oha, geliyor. Ha, son anda hastaneye girdik var ya, az daha bizi öldürebilirdi. Gizli dosyalar bu katta veya alt katta olabilir. Alt katta inmek için farklı bir anahtar gerekiyor. Evet. Allah belanı versin, bu ne? Koşalım mı acaba? Bir şey geçti yine önümüzde. Ha, anahtarı buldum. Evet, anahtar bizde. Geriye git bakalım. Şimdi o oyuna başlayabiliriz sanırım. Alt katta inmeliyiz. Dur bir dakika, bu odalarda da bir şey olabilir mi acaba? Allah belanı versin. Yukarıdan sandalye yağmuru. Şu anda joystick kullanmıyorum. Kara bir adam var. Allah belanı versin senin. Evet, bir şey yokmuş.
Bakın burada bir şey var mı? Bir şey parlıyor. Ha, yatak örtüsü parlıyormuş. Ağzına, ağzına sıçayım. Neyse oraya gitmekten vazgeçtim. Yani gördüğünüz gibi. Ha, şurada da bir oda var. Açılmıyormuş. Evet. Dosyaları bul. Önce yukarıdan başlayıp sonra aşağıya inelim. Ne oldu şimdi? Niye ilerleyemedik ki şimdi? Ne oluyor ki şimdi? Buradan gidemiyor muyuz? Neyse bize aşağı kata inelim. Bu sesi hiç sevmedim. Burada bir şey var mı? Aha bir şey var burada. Bir kadın. Ağzına sıçayım. Bize saldırdı, kayboldu. Dosyaları bul diyor bize. Bu ne lan? Et kemiren bir adam. En iyisi yaklaşmamak. Evet, bir oda. Herhangi bir şey yok. Burada bu neydi ya? Bir şey fırladı yerinde. Bu sesi hiç sevmiyorum. Evet, şuraya gidelim. Az önceki tuvalete benziyor. Burada da dosya falan yok. Burada ters yere gidiyormuşuz. Neyse şuraya baktık, şuraya baktık. İşte bir çekmece mi var acaba? Çekmecenin içi boş. Korku oyunlarının devamını istiyorsanız beğenebilirsiniz. Evet, burada tuhaf bir oda var. Ne oldu ki şimdi? Kapı kapandı.
Burada bana mı kızıyor? Ses geliyor. Ses hiç hoşuma gitmedi. Ha, şükür açıldı. Evet, son iki odamız. Biz bir türlü şeyi bulamadık. Ha, burada kırmızı bir şey var. Niye alamıyoruz acaba? Ha. Ha, dosyayı bulduk. Tamam mı şimdi? Karşıda bir yer yine varmış. Evet, açılmıyor ve çıkıştayız sanırım. Evet, sanırım çıktık oyundan, bitirdik sanırım görevleri. Uf. Şu, şu güzelliğe baksanıza. Sanırım oyun bitti. Bitti mi acaba? Bizi niye oradan atsınlar ki? Bitmesi. Dur, burada biri var sanırım. Bir şey var. Bir adam. Ha, bitirdik oyunu. Güzel. Evet, Korku Hastanesi üç devam ediyor. Diyor. Ana menü hakkında oyla. Evet arkadaşlar, Korku Hastanesi'nin üçün gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Korku Hastanesi ikiyi böylelikle bitirdik. Görüşürüz ve korkmayın sakın.